Merhabalar, ben Doktor Engin Arı, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Kliniğimde fonksiyonel tıp bakış açısıyla çocuk erişkin kronik sağlık sorunları ile ilgileniyorum. Akademik hayatıma Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde başladım. Sonrasında çocuk sağlığı hastalıkları alanında uzmanlığımı tamamladım. Uzmanlık eğitimimde Amerika'da çocuk yoğun bakım üzerine deneyimlerimi artırma fırsatı buldum. Klinik pratiğimizde giderek artan kronik sağlık sorunlarının çözümünde standart yaklaşımların yetersiz kaldığını pek çok arkadaşım gibi ben de fark ediyordum. Bu alanda özellikle Cleveland Clinic'in Fonksiyonel Tıp Enstitüsü'nün yeni bir yaklaşımla dünyada kronik sağlık sorunlarının çözümüne çok başarılı neticeler verdiğini gördüm. Kendi kronik sağlık sorunlarımın da standart tıpla kalıcı çözümünü bulamamam neticesinde fonksiyonel tıp pratiğini önce kendi kronik sağlık sorunlarımın çözümünde uyguladım. Fonksiyonel tıp yaklaşımı kronik sağlık sorunlarının kök nedenlerini çözerek kalıcı sağlık halini hedefleyen yeni nesil bir tıp akımıdır. Eğitimlerimi Cleveland Clinic'in Fonksiyonel Tıp Enstitüsü'nden aldım. Dünyada fonksiyonel tıbbın yaygınlaşmasında önemli emeği olan Fonksiyonel Tıp Enstitüsü'nün de aktif üyesiyim. Fonksiyonel tıp yaklaşımıyla kliniğimizde hangi hastalıkların tedavisini yapıyoruz? Özellikle kronik bağırsak sorunlarından alerjilere, migrenden otoimmün hastalıklara, tiroid hastalıklarına, metabolik sendrom, obezite, insülin direnci gibi metabolik hastalıklara kadar çok geniş bir spektrumda hasta kabulü yapmaktayız. Özellikle son yıllarda çocuklarımızda artan hiperaktivite, dikkat eksikliği, otizm gibi kronik sağlık sorunlarını oluşturduğumuz nörogelişim ekibiyle beraber kapsamlı bir şekilde bütüncül olarak yaklaşmakta ve başarılı neticeler almaktayız. Kliniğimizde standart biyokimyasal testlerin yanında alerji testleri, sağlıklı yaşam testleri, genetik testler, fonksiyonel testler gibi pek çok testleri yapabilmekteyiz. Vücudumuzda hastalıklara giden aslında önemli bir süreç vardır. Hiçbir hastalığımız bir günde ortaya çıkmaz. Vücudumuzdaki önce dengesizlikler, yetersizlikler ve işlev bozukluklarının günün birinde hastalık olarak ortaya çıktığını biliyoruz. Özellikle gelişmiş kronik sağlık sorunlarının pek çoğunun vücutta doku, hücre düzeyinde yetersizliklerden kaynaklandığını biliyor ve bu yetersizlikleri çözerek kalıcı sağlık halini hedefliyoruz. Klasik yaklaşımda tanı, tedavi, şikayetleri baskılama, semptomları baskılama sarmalına girdiğimizi ve artık yeni bir yaklaşımla kronik sağlık sorunlarına yaklaşmamız gerektiğinin farkındayız. Biz fonksiyonel tıpçılar olarak hastalığın kök nedenlerini daha hastalık oluşmadan koruyucu hekimlik mantığıyla çözmeyi hedefliyoruz. Hedefimiz şikayetleri baskılamak, semptomları azaltmak değil, kalıcı sağlık halini sağlamaktır. Dolayısıyla hastalığa değil, sağlığa odaklanan bir hizmet anlayışıyla kliniğimizde hizmet vermekteyiz.